Hepimize Allah'ım.
Yengeme okudun mu?
Tabii işte.
Ruhuna.
Bütün ölmüşlerimize dedim. Bilhassa Ayten yengeye dedim. Seneyi devresinde nur içinde yatsın dedim.
Allah rahmet eylesin.
Nur içinde.
Bir sene oldu anne.
Hiç vay gidene hiç. Hülya bile onu. Hiç yenge diyor. O gitmiş Nadir.
Ne yapacak? Ne gelir elden?
Hiç.
Ne gelir ki elden?
Anca bir Yasin okursan işte. Siz onu da bilmiyorsunuz.
İşte okuduk. Kim bilmiyor?
Yasin okuyamıyorum dedin ya geçen gün.
Evet ama şey ki yazılı okuyorum. Şey okuyamıyorum.
Türkçesinden oku.
Ha, ezbere bilmiyorum ya.
Ezbere diye okunmayacak ki zaten.
Zaten çok uzun.
Çok uzun değil ben.
Ayetel Kürsü biliyorum.
Onu oku yani Yasin de öğren ama.
Okuyorum işte onu.
Tebareke. Üçünü okuyacaksın.
Okuyorum. Yani dua da ediyorum. Üç kulvallah bir elhamda okuyorum. Daha ne okuyacağım?
Okudunu da güzeliyim. Oh, bu çok.
Aa, limonata yapacaktık.
Yapsana olan bir lokma içelim.
Yapayım valla.
Soğuk su da var.
Ha, yapayım.
Hadi yap.
Ama şey, sakarin yok benim evde.
Ne yapacağız? Sakarını kullanma diyorlar.
Ay acı iyi. Şekerden iyidir. O ne koyacağız bak.
Az şeker koyalım.
Aa, pekmez koyalım.
Ne? Tamam pekmez koy.
Tamam, dur kız yapayım hadi.
Var pekmez.